Aa, ölüyorum amına koyayım ya. Lan. Oğlum altıncı bölüm nerede amına? iki, iki ay geçti lan. Oğlum. Oğlum altıncı bölüm çıkana kadar altı ay, iki ay, üç ay geçti. Lan oğlum bu herhalde altıncı bölüm. Lan oğlum uyansana ya. Oğlum uyansana. Ne oluyor amına koyayım, delireceğim. Ay ne oluyor? Lan oğlum niye beni uyandırdın lan? Ne güzel üç ay uyuyordum. Lan yarram altıncı bölüm nerede? altıncı bölüm. Ha altıncı bölüm mü? Ee, o herhalde bugün. Aynen tabii yarram. Neyse tamam ben gidiyorum ya kral bir si... Yarram silahını unut. Neyse tövbe. Lan oğlum uyansanıza. Kafanızı siktiklerim uyansanıza. altıncı bölüm nerede? Herhalde bu altıncı bölüm at. Ya oğlum uyansanıza amına. Oğlum uyansanıza, en son şeyde kalmıştık ya. En son Funbot Fan Kral'ın savaşında kalmıştık. Oğlum uyansanıza. Ay. Oğlum en son biz Funbot Fan Kral'ın savaşında kalmıştık. altıncı bölüm nerede oğlum? üç ay geçti. Lan harbi amanı. Lan neredeyim? Oğlum geri zekalının havası sıfırlanmış, çekil. Ulan mal uyansana. Ay. Yarram üç ay şey üç ay geçti daha altıncı bölüm gelmeye. Neredeyiz oğlum? Yeni karakterler, yeni silahlar çıktı. Oğlum bunlar falan çıktı. Neredeler oğlum? Lan. Anlamıyorum. Oğlum bunlar çıktı. Adam yanıyor. Bunlar falan çıktı oğlum. Bunlar çıktı bunlar. Aga yanıyorsan başka bir yerde yan. Burada yanma. Oğlum çok güzel karakterler çıktı am. Nükleer çıktı oğlum. Neredeniz? Has'ın karakter en kötü Has'ın düşmanımız çıktı oğlum. Zaten yedinci bölümde Has'ınla savaşıyor. Aspel çıktı oğlum. Squid Game çıktı. Oğlum neyse ya, altıncı bölüm gelecek belki. Bu şu an altıncı bölüm aynen. yedinci bölüm ne zaman gelecek? Neyse görüşürüz.